Bundan sonra tehlike büyüktür. Yani Efendi Hazretleri'nden sonra çivisi çıkmıştır olayların. Çivisi çıkmıştır, olaylar kontrolden çıkmıştır. Görüyorsunuz adam en meşhur hoca Halis Aydemir'le aynı sitede e, milleti oraya celbetmek üzere, yani fiili olarak, maksat olmasa da fiili olarak e, bu şeyden hala kendini çekmeyip e, bu kadar ayet olsa reddederim diyen adamlar birlikte gözükebiliyor. Kendisi de bunun aleyhine ne kadar beyanları olduğu halde bu kadar çelişkiler yumağı içindeyiz. Güven kalmadı hiçbir şeye. Böyle bir fetva soruluyor, fetva hattına öyle bir yanlış fetva veriyor. Caiz olmayan şey caiz demiş. Mesela işte bunlar zaman gelince konuşacağız her şeyi. E şu anda biraz daha ehven gidiyorum, rahman gidiyorum. E zaten bu Filistin olayları da çıktığı için hikmet var. E bunları da takip etmemiz icap ediyor. Ama tabii ki bizim e, medreselerimizde de yani zaten Râbıtayı Bozan kesinlikle bozuluyor. Kız medresesi, erkek medresesi olsa buna garanti veriyorum size. Râbıtayı bozan şimdi bozulmadı görüyorsun ya, mutlaka bozulacak. Râbıtayı bozan bozulacak. Ve başladı bozulma. Fetvada bozulma başladı. Elimde delilim var. Şimdi izah etmiyorum. Görüşlerde bozulma var. Hareketlerde bozulma var. Kimlerle oturup kalkmalarda bozulma var. Efendim senin tam, taban tabana zıt olduğu olaylar işleniyor şu an. Onun için Allah ıslah eylesin, hidayet eylesin, duacıyız. Ama bir ehl-i sünnet itikadı meselesinde e bir de şimdi iş sıra mektubata mı geldi ya? Ve bir de bana çatmak için Şia'ya da kafir diyen hocalarımız var. Bunlar yanlış yapıyor. Ulan İmam Rabbani buyuruyor. Ben bir şey demiyorum. Sen ben kimim ya? Yani iş artık bana olan hasetten, fesattan bu İmam Rabbani'ye mi çatıyor? Bu efendiye mi zıt düşüyor bu iş? Bu, bu da çıktı kafalarından. Bu haset ne acayip bir şeydir. İblisi, iblis yaptı ya. Hakkı göstermiyor. İblis yerde gökte secde etmedik. Bir karış yer bırakmadı Allah'a ya. Oysa Allah ortak koşan bir şey değildi. Adem Aleyhisselam sen onu nasıl benden üstün yarattı? O hasetten dolayı e kalktı Allah-u Teala'ya meydan okudu ya. Yani bu haset iyiye gitmiyor. İyi bir şey değil. Doğruya doğru dersin. Yalana yanlış, yanlışa yanlış. Tamam. Birbirini tebrik de ettiğimiz yer olur, tenkit de ettiğimiz yer olur. Ama insan hakkı kabul edeceksin. Bu doğrudur diyeceksin yani. E, hakkı kabul etmeyeceksin kibir. E kibir ne yaptı iblisi? İblisi nefsi iblis yaptı yani. Onun için sakala, sarığa, cübbeye de aldanmayalım. Önce itikat. Yani hele ki bizim kapıda sen İmam Rabbani'nin itikadı. Oradan da in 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 aşağı. Mahmud Efendi Hazretleri'nin son olarak bize ulaşan halka o. O itikat.
Zerre kadar şaşmaya uğrarsa tip mip e, insanı kurtarmaz. Bundan dolayı Allah'a emanet ederiz. İmanlarımızı, itikatlarımızı, Efendi Hazretlerimizden öğrendiğimiz kaideleri, muhafazayı e, Rabbim bize nasip eylesin. Bozdurmasın, caydırmasın, rabıtasından ayırmasın ki işte görüyorum şalvar cübbeli medreseden çıkma, e şimdi İran şeyini e, öne çıkarılan bir zamanda efendiye de iftira ataraktan tweet atmak çok çok ağrıma gitti yani. Onun için ama bu Efendimiz'in yolu değil. Bu İmam Rabbani yolu. Bu Allah Resulü'nün yolu. Onlar birbirinden ayrılmaz. Ayrılan kendi ayrılır buyurdu Efendi, Efendi Hazretlerimiz. Ben Efendi Baba'dan ayrılmam. Efendi Baba Ali Rıza Efendi'den ayrılmaz. Ya Muhammed ente minni buyurdu Mevla Teala. Ya Muhammed sen bendensin. Bu büyük bir zuhurat da şimdi vakit yok. Efendi Baba anlattı bir ihvan. Efendi Baba bunu çok anlatırdı. Tamam mı? Mahşerde oldu buna. Mevla'dan nida geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döndü. Ya Ebu Bekir entemini. Ey Ebu Bekir sen bendensin. Ebu Bekir Sıddık döndü. Ya Selman entemini sen bendensin. O Selman radıyallahu anh döndü. Ya Kasım İbni Muhammed sen ben entemini sen bendensin. Bu Efendimiz'e ne kadar geldi? Efendi Baba döndü. Entemini sen bendensin. Değil mi? Onlar birbirinden ayrılmaz. İmam Rabbani akaidinde efendi ayrılabilir mi? İmam Rabbani kafir dediği, bu kadar mektup yazdığı bir topluma kardeşimizdir diye. Yani bu nasıl bir şey? Gök yere inse azdır ya. Keburat kelimeten tehrucu min efvah. Ağızlarından çıkan ne büyük kelimeler ya. Ya bari sen Efendimiz'in talebesiyim, İsmail'den çıktım bilmem ne deme ya. Bunu deme, ne yaparsan yap. İdâ lem testahî fasna mâşit. Eski peygamberlerin hadisidir buyuruyor. Sahih hadis-i şerifte. Utanmazsan ne yaparsan da yap. Ama gelip de burada bizim içimizdeki insanları ifsat etmeyin ya. Onun için mektubat dersleri mihektir. İtikadınızı oraya vurun. O ayara göre bakın ayarınız kaç, kaç geliyor. Allah Teala cümlemizi ehl-i sünnet dairesinde sabit kadem eylesin. Amin. Zerre kadar ayrılmaktan mahfuz emin eylesin. O sallallahu teala ala seyyidina Mevlana Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.